Merhaba arkadaşlar, benim adım Alireza ve bugün sizinle biraz elmas harcamak istiyoruz. Ve şimdi şahs otomatiğe girem. Hadi yeni şey gelmiş, melek pantolonu. İyi ya. Şimdi tüm ödülleri gidelim. Ah, burada da var, iki tane var. Bir tane kadın, bir tane erkek için. Yani iyi ya. Ama bence de en iyisi erkek pantolonu. Hadi şimdi birkaç kere vuran bakalım. Çıkacak mı? Hadi bismillah. Şapka mı verdi? Lan şapka ne yapacağım ben ya? Tövbe ya. O da kadın şeysi hepsi. Hadi bir daha vuram. Haydi. Oh, bu da güzel lan. Hadi vuram bir daha. Bismillahirrahmanirrahim. Haydi çıksın. Hadi hadi bir tane çık. En sevdiğim şey çıktı ya arkadaşlar. İyi ya. Bir daha hep kız şey veriyor ya. Gene iyi çıktı. Bir tane çıktı ya. Şimdi buradan bir aldığım şeyleri geri verem. Evet, sizin hep, size hepinize vereceğim, evet. Hadi bakalım başka bütün kaldı. Lan şapkada üç tane var. Hadi vuram. Bak ne veriyor ya. Pompalı tüfeklerle falan. Hep saçma şeyler veriyor. Bunu alamak aldık kuş. Şimdi birkaç tane daha verem. Bunları verdik. İyice verem. Hadi. Vuram. Şimdi ne verecek bize? Bunu alayım ilk. E, şimdi. Alsak mı? Verem ya. Hadi lan bir daha veriyor ya. Hadi bir daha verem, bunlara verem geliyor. Hadi hadi hadi. Ah Allah'ım. Şimdi biraz gezem aşağılarda. Başka şeylerde. Bunu hiç sevmedim ya. Boş boş elmaslarım gitti. Bunu da vurarız sonra. İlk bundan başlayalım. Bu değil lan asker. Yüzbaşı tehlike. İyi ya. Hadi ilk verem çıkmadı. Hadi bir daha verem. Çıkmadı lan gene. Hadi bir daha. Çıkmıyor lan niye? Hadi bir daha vuram. Bakalım ne diyecek. Ama ilk bakalım. He. İyiymiş hadi yalan. Oğlum vermiyor lan. Hadi bismillah bir daha. Hadi hadi. Of veren vermiyor. Hadi bir kere daha vursak mı? Hadi vuram. Vurduk.
Hadi bir daha. Hadi vuram mı vuram. Lan oğlum çıkmadı ya ama ilk, ilk bunları aram bakın bir dakika. Sonra gene vuracağız. Bakalım ne olacak. Hadi bismillah. Vuram. Oh lan sonunda da ver ya, sonunda da. Bu ne böyle ya Allah aşkına. Hadi ya açam. Hadi bundan başlayalım. Hadi vurak. Ama iyi pantolonları sevdiğim vuram. Bu ne lan? Ayakkabı bu zaten bende var ya. Tüh be ya. Hadi bunu alam. İki tane verdi ya. Hadi şimdi silaha geçelim. Hadi bir onluk vuram. Ama ilk bakalım ne var. Yani de gene de ya. Hadi vuram. O çıktı. Lan bu ne Allah aşkına ya. En sevdiğim şey veriyor. Ama bunları ilk alam. Bir tane daha. Oğlum. Hadi bunda ne veriyor? Bir tane, iki tane verdi. Şimdi otolyede geçeceğim. Hadi bir tane vuram. Hadi bir iyisi çık. Lan, oha lan bir tane daha verdi. Hadi gene de vuram. Hadi bir, bir iyi çıksın ya bir, bir şey. Lan bir daha gene silah şeysi. Gene buraya geldik. Vuraksak mı ya? Gene vurmak istiyorum. Aa, bunu almam lazım ya. Bunu vallahi almam lazım. Hadi bunu da almam. Bak bu ne, ne güzel ya bu ya. Bunu sevdim ya. Aa, ama bu da U M P ya güzel ama vurdum çıkmadı bana. Sonra dedim bırakayım ben bunu vuram. Hadi bir bir daha gene elmas verem. Hadi çıksın ya. Hadi be, en sevdiğim şey çıktı ya. Amin. Ah, bu ne lan, köpek şeysi bana verdi ya. Tövbe ya. Huu, hadi kuşam. Tebrikler, sağ ol. Şimdi gene veren bir kaç tane şeyleri lazım olmayan şeyleri verem. Hadi lan gene şeyler veriyor, tekrar şeyler. Bir tane. Hadi. İşte iki tane olmaz. Hadi bir gene de vurmak istiyorum. Hadi vuran bir tane daha. Bakalım ne çıkacak bize. Hadi. Ha haydi be. Hadi bir de vurama ya. Yok lan boş ver, vurmayacağım. İlk bunları satam. Oha be, sonunda aldım ya. Allah'ım şükür ya. Oh be ya, hadi ya, rahatladım şimdi ya. Oh be ya, rahatladım. Şimdi bir de boş onları satam. Verem geri onu. Al senin olsun. Gene bir şeyler.
Evet arkadaşlar, en sevdiğim şeyimi de aldım. Şimdi çıkam. Ve bu video sonuna kadar izlediğin için çok teşekkür ederim hepinize. Lütfen abone olmayı unutmayın ve de like etmeyi de unutmayın. Haydi görüşürüz. İyi günler.